Simple present tense nedir? Simple present tense, Türkçedeki geniş zamanın aynısıdır. Türkçe çevirisi basit şimdiki zaman olsa da şu an yapılanlardan ziyade genel geçer doğrulardan ve alışkanlıklarımızdan bahsederiz. Simple present tense'i şimdiki zamanla karıştırmamak gerekir. Çünkü iki zamanın çekimleri, cümle yapıları ve yardımcı fiilleri farklıdır. Simple present tense'in kullanımı oldukça yaygındır. Çünkü günlük hayatta konuşurken en çok bu zaman kullanılır. Hadi gelin örneklerle kullanım alanlarına bakalım. Simple present tense nerelerde kullanılır? Aslında bu zamanın kullanım alanı çok geniş olsa da şimdi birkaç ana başlıktan bahsedeceğiz. Her zaman yaptığımız olan şeyler için, günlük rutinlerimiz için ve hobilerimiz için simple present tense kullanırız. Örneğin, I go to school by bus. Okula otobüsle giderim. You wake up early every day. Sen her gün erken kalkarsın. He likes playing football. O futbol oynamayı sever. Herkesin bildiği ve doğruluğundan emin olunan şeyler için simple present tense kullanırız. You sweat too much on summer days. Yaz günlerinde çok terlersin. Gravity always pulls you down. Yer çekimi seni her zaman aşağı çeker. The sun rises from the east every day. Güneş her gün doğudan doğar. Water boils at one hundred degrees. Su yüz derecede kaynar. İngilizce'de hikaye anlatılırken simple present tense kullanılır. Örneğin, Little Red Riding Hood goes to her grandmother's house. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin evine gider. Snow White bites the poison apple. Pamuk Prenses zehirli elmayı ısırır. The prince holds Rapunzel's hair. Prens Rapunzel'in saçını tutar. Simple present tense cümle yapısı. Simple present tense'in cümle yapısı diğer zamanlara nazaran çok daha kolaydır. İçerisinde çok az öğe bulundurur ve genel kuralları çok azdır. Hadi gelin genel cümle yapısına bir göz atalım. Subject artı verb artı object artı time adverb. Özne artı yüklem artı nesne artı zaman zarfı. Bu cümle yapısına uygun olarak bir cümle oluşturalım. You eat pizza every weekend. Her hafta sonu pizza yersin. Burada öznemiz you, yüklemimiz eat, nesnemiz pizza ve zaman zarfımız every weekend olmalıdır. Oldukça kolay gözüküyor, öyle değil mi? Simple present tense kullanırken öznemiz I, you, we veya they şahıslarından herhangi biri ise fiiller hiçbir ek almadan yazılır. Bir diğer örnek, I drink milk every day. Her gün süt içerim. Eğer öznemiz he, she veya it ise, yani üçüncü tekil şahısların herhangi biri ise fiil s takısı almaktadır. Örneğin, My sister drinks too much coke. Kız kardeşim çok fazla kola içer. Fakat bu kuralın bazı istisnaları vardır. Hadi gelin bir göz atalım ve örnekler verelim. Simple present tense S takısı özel durumu. S H, C H, S S, O, X, Z harfleriyle biten fiiller S takısı alırken bu takı değişip E S olur. Örnek vermek gerekirse, She washes the dishes every evening. O her akşam bulaşıkları yıkar. He watches football games every day. O her gün futbol maçlarını izler. He often misses his bus. O sık sık otobüsünü kaçırır. She goes to work in the morning. O sabahları işine gider. He mixes all the colors. O tüm renkleri karıştırır. The bee buzzes. Arı vızıldar. Sonu Y harfiyle biten kelimeler S takısı alırsa bu takı değişip I E S olur. Örnek vermek gerekirse, My mother worries about me. Annem benim hakkımda endişelenir. He tries everything for his goals. O hedefleri için her şeyi dener. She carries heavy loads. O ağır yükler taşır. Sonu Y harfiyle biten ama öncesinde sesli harf bulunan fiiller normal S takısı alırlar. Örneğin, He says the truth every time. O her seferinde doğruyu söyler. My father pays the bills on time. Babam faturaları zamanında öder. My daughter plays guitar well. Kızım çok iyi gitar çalar. Olumsuz cümle yapısı. Olumsuz cümle kurarken yüklemden önce ve özneden sonra do, does yardımcı fiilini ve olumsuzluk eki olan not ekini kullanırız. Subject artı do, does not artı object artı time adverb. Özne artı do, does not artı nesne artı zaman zarfı. I, you, we ve they şahıslarından sonra do not veya kısaltma olarak don't yardımcı fiili, he, she ve it şahıslarından sonra does not veya kısaltma olarak doesn't yardımcı fiili gelmektedir. I don't like black clothes. Siyah kıyafetleri sevmem. You don't lie ever. Sen asla yalan söylemezsin. He doesn't drive at night. O geceleri araba kullanmaz. She doesn't listen music loudly. O yüksek sesle müzik dinlemez. Soru cümlesi yapısı. Soru cümlesinde yardımcı fiil ile özne yer değiştirmektedir. Normalde yardımcı fiiller olumlu cümlelerde olmazlar. Bu nedenle olumlu cümlenin başına gelecek bir do veya does yardımcı fiili ile soru yapım işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Unutmayın, yardımcı fiil olan cümlelerde s takısını yardımcı fiil alacağından fiiller takısız haliyle yazılır. Do you like rock music? Rock müzik sever misin?
Does he go to the gym? O spor salonuna gider mi? Does she look like her mother? O annesine benzer mi? Does it has a tail? Onun kuyruğu var mı? Do we trust each other? Birbirimize güvenir miyiz? Do they clean their homes? Onlar evlerini temizliyorlar mı? Soru zarflı cümlelerin yapısı. Buraya kadar yes, no ile cevaplanan soruları yapmayı öğrendik. Şimdi ise soru zarflarını kullanarak bazı soru cümleleri oluşturmayı öğreneceğiz. Bu tip sorularda karşımıza şahıslara göre farklı yardımcı fiiller çıkmaktadır. Eğer öznemiz I, you, we veya they ise do yardımcı fiili, he, she veya it ise does yardımcı fiili kullanılır. Şimdi soru zarfları ile ilgili örneklere bir göz gezdirelim. What does she like to eat? O ne yemeyi sever? What sound does the fox make? Tilki ne ses çıkartır? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? When does the train start its journey? Tren ne zaman seferine başlıyor? When do you arrive at school in the morning? Sabahları okula ne zaman varırsın? Why don't they like us? Neden bizi sevmiyorlar? Belirli soru zarfları ile örnek soru cümleleri kurduk. Bunlardan farklı olarak who soru zarfı ile oluşturulan cümlelerde sorulan şey özne olduğu için o cümlede özne bulunmaz. Cümlede sadece soru zarfı, fiil ve nesne bulunmaktadır. Örnek vermek gerekirse, Who uses this towel every time? Bu havluyu her seferinde kim kullanıyor? Who works for the student affairs in the school? Okulda öğrenci işleri için kim çalışıyor? Who makes these cakes so nice? Bu kekleri kim bu kadar güzel yapıyor? Simple present tense zaman ve sıklık zarfları. Soru zarfları ile ilgili bolca örnek verdikten sonra şimdi de simple present tense'e ait zaman zarflarına ve sıklık zarflarına bir göz atalım. İngilizce'deki her kalıp belirli zaman ve sıklık zarfları ile beraber kullanılmaktadır. Zaman ve sıklık zarfları genelde cümlenin sonunda yer alırlar. Zaman zarflarının kullanımı. Zaman zarfları fiilin bildirdiği işin, oluşun veya hareketin zamanını belirten kelimelerdir. Simple present tense için en sık kullanılan zaman zarfları every ile başlayanlardır. Örnek olarak every week, every day, every time, every Sunday, every morning. We sleep until seven o'clock every day. Her gün saat yediye kadar uyuruz. You buy gasoline from this station every time. Her seferinde bu istasyondan benzin alıyorsun. I wake up early every morning. Her sabah erken kalkarım. In, on, at edatlarını doğru yere koyarak zaman ifadeleriyle birleştirebilirsiniz. Örnek olarak on Saturdays, in the evening veya at the weekends gibi.
They generally go to the mountain for skiing in January. Ocak ayında kaymak için genellikle dağa giderler. You wake up at ten o'clock at weekends. Hafta sonları saat onda uyanırsın. Birkaç kere yapılan veya tekrarlanan işler için once, twice veya nokta nokta times zaman zarfları kullanılır. I go to the swimming pool once a week. Haftada bir kere yüzme havuzuna giderim. He brushes his teeth twice a day. O dişlerini günde iki kere fırçalar. We meet only three times a year. Yılda sadece üç kez buluşuyoruz. Zaman zarfları ile ilgili örnekler böyle genişletilebilir. Şimdi ise sıklık zarflarından bahsedelim. Sıklık zarfları kullanımı. Sıklık zarfları bir işi ne kadar süre aralıklarla tekrar ettiğimizi belirten kelimelerdir. Sıklık zarfları özne ile fiil arasına gelmektedirler. Yani cümle içinde şöyle karşımıza çıkarlar. You rarely tidy your room. Burada sıklık zarfımız olan rarely yani nadiren, özne olan you ve fiil olan tidy arasına yerleşmiştir. Cümlenin Türkçesi şu şekildedir. Odanı nadiren toplarsın. Haydi gelin sıklık zarfları ile ilgili birkaç örnek verelim. You always help the elder people. Her zaman yaşlı insanlara yardım edersin. We generally go to our tree house when we meet. Buluştuğumuzda genelde ağaç evimize gideriz. They usually drink milk for breakfast. Kahvaltıda genelde süt içerler. The train sometimes comes late. Tren bazen geç gelir. I rarely go to the library to study for exams. Sınavlara çalışmak için nadiren kütüphaneye giderim. You never listen to me when we argue. Tartıştığımızda asla beni dinlemezsin. İkinci bir kural olarak olumsuzluk bildiren sıklık zarflarını kullanırken yardımcı fiilin olumsuz halini cümlede kullanamayız. Yani hem olumsuzluk bildiren sıklık zarfı rarely, never gibi hem de don't veya doesn't aynı cümlede olamaz. Bir örnek vermek gerekirse yanlış kullanım. I never don't read newspaper in the morning. Bu cümlenin doğru kullanımı şu şekildedir. I never read newspaper in the morning.